Milyonları ilgilendiriyor. Zam almayanın da maaşı artacak. Agi kalktı ama. 2022 asgari ücretin belirlenmesi ile birlikte milyonlarca çalışan 1 Şubat'ı beklemeye başladı. Başkan Erdoğan AGİ'nin kaldırıldığını açıkladı. Asgari ücrete gelen %50'lik zam ve vergi istisnası maaşlara ilk kez Şubat ayında yansıyacak. Peki agi sonrası tüm çalışanların maaşında artış olacak mı? Vergi istisnası çalışanların cebine nasıl yansıyacak? İşte vergi istisnası ile ilgili merak edilen tüm detaylar. Asgari ücretten veri kesintisinin kaldırılması ve bu uygulamanın tüm çalışanları kapsayacak şekilde genişletilmesi nedeniyle çok sayıda çalışan, agi kalktı mı? Sorununun yanıtını arıyor. Çalışanların asgari ücrete kadar olan kazancından artık vergi alınmıyor. Asgari Geçim İndirimi (agi) kalktı. Brüt ücretle çalışanlar, vergi istisnalarından olumlu etkileniyor ve ellerine geçen net rakam artıyor. Uygulama bu haliyle, çalışanlara AGİ'den daha fazla avantaj sağlarken, işverenle net ücretten anlaşanlar için ise durum farklı. Asgari ücretin net olarak açıklanması ve bütün ücretlilerin asgari ücrete kadarki gelirlerinin gelir vergisinden, brüt asgari ücrete kadar gelirlerinin de damga vergisinden muaf tutulmasıyla birlikte ücretlilerin ellerine geçen net rakamda artış söz konusu olacak. Diğer yandan net ücretten çalışan işçiler için Ocak ayı maaşlarında AGİ'nin kalkmasıyla farklılık olabiliyor. Bu farklılığın işverenler tarafından telafi edilmesi gerekiyor. İstisna ne kadar? Akşam gazetesinde yer alan habere göre, gelir ve damga vergisi istisnası bütün ücretlilere bu yıl boyunca uygulanacak. İstisna ücret düzeyi fark etmeksizin bütün çalışanlara ve aynı tutarlarda uygulanacak. Yalnızca gelir vergisi dilimi nedeniyle vergi istisnasının tutarı Ocak-Temmuz aylarıyla Ağustos ve Eylül-Aralık aylarında farklı tutarlarda olacak. Toplamda bütün ücretlilere 8.608 TL gelir vergisi istisnası uygulanacak. Damga vergisi istisnası ise her ay 37 TL 98 kuruş olmak üzere uygulanacak ve toplamda 455 TL'lik bir istisna sağlanacak. Bu çerçevede bütün ücretlilere bu yıl boyunca toplam 9063 TL'lik gelir ve damga vergisi istisnası sağlanmış olacak. Agi ile ne olacaktı? Agi kaldırılınca eski ve yeni uygulamaların kıyaslanması söz konusu oldu. Çalışanların da aklına, hangisi daha iyiydi, sorusu geliyor. Agi devam etseydi yıllık avantajın hesaplanmasıyla bu soruya cevap bulunması mümkün. Bu yıl Agi devam etseydi, bekar bir çalışana her ay 375 TL Agi ödenecekti. Yıl boyunca Agi ödemesinin tutarı 4503 TL'yi bulacaktı. Yani çalışandan 9063 TL gelir ve damga vergisi kesilecek ancak 4503 TL'si Agi olarak iade edilecekti.
Bu çerçevede vergi istisnası bekar çalışanlar için AGİ'den neredeyse iki kat daha karlı bir uygulama olarak ortaya çıkıyor. Sağlanan fayda bekar çalışanlar için 4560 TL ile en yüksek seviyede gerçekleşirken, evli eşi çalışmayan bir çocuklu ve evli eşi çalışan 5 çocuklu çalışanlar için 1407 TL düzeyinde gerçekleşecek. Net ücret alanlarda durum farklı. Brüt ücret üzerinden çalışan kişiler, istisnalardan olumlu etkileniyor ve ellerine geçen net rakam artıyor. Ancak işverenle net ücret üzerinden anlaşanlar için durum biraz farklı. Örneğin 2021'de net 10.000 TL ücret üzerinden anlaşan ve Ocak-Aralık döneminde net 10.000 TL ücret alan bir çalışanın gelir vergisi dilimlerindeki artışlardan hiç etkilenmeden eline net 10.000 TL geçer. Bu kişi eğer zam almamışsa Ocak 2022'de de 10.000 TL ücret almaya devam edecek. Net ücret üzerinden anlaşan kişiler için işverenin devlete ödediği tutarın ücrete yansıması olumlu ya da olumsuz anlamda olmadığı için istisnanın ücrete yansıması da söz konusu olmayacak. Diğer yandan geçen yıl net ücreti 10.000 TL olan ancak işverenin AGİ'yi net ücrete ilave ederek 12 ay boyunca 10.268 TL ödediği bekar bir çalışan, zam almasa bile Ocak 2022'de en az 10.268 TL ücret almalıdır. Ücretin söz konusu tutarın altında kalması durumunda çalışanın haklı nedenle derhal fesih hakkını kullanması yani tazminatını alarak işten ayrılması mümkün. AGİ'den çok daha avantajlı. Örneğin, 10.000 TL brüt ücretle çalışan bekar bir kişi Aralık 2021'de net 6.129 TL almıştı. Aynı kişi Ocak 2022'de zam almasa bile istisna sayesinde 7.825 TL alacak. Bu kişi 2021'de toplam 78.459 TL alırken bu yıl 89.113 TL alacak. İstisnalar uygulanınca AGİ'den daha karlı bir durum ortaya çıkıyor. Asgari Geçim İndirimi, AGİ, ne demektir? Asgari geçim indirimi, ücret gelirlerinin asgari ücrete kadar olan kısmından kesilen vergilerin kısmen veya tamamen iade edilmesidir. AGİ'nin 2022 itibarı ile kaldırılması pek çok çalışanın yeni maaşını net olarak hesaplayamamasına neden oldu. Bazı işyerlerinde net ücretle çalışanlardan AGİ kadar tutar kesilirken, vergi muafiyeti kaynaklı artışın maaşlara yansıtılmadığı belirtiliyor. Bu konu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e de soruldu. İş Kanunu'nun 62, NCİ maddesine göre AGİ kesintisinin yapılamayacağına dikkat çeken Bilgin, kanunlar, ücretler geriye gidemez, diyor. Brüt maaş alsaydınız size o parayı vereceklerdi. İşveren böyle bir kesinti yapamaz. Hukuka aykırı. Yanlış hesaplama yapıyorlar, kanun çok açık, diye konuştu. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.